Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Öyle haberler var ki diyeceğimiz haberler. Özellikle burnumuzun dibinde Ukrayna, Rusya, Amerika, NATO, İngiltere, Türkiye tüm bu eksende yoğunlaşan gündem ve her şey çık bir kıvılcıma bakıyor. Tüm bu konular ve daha fazlası için buyurun videoya dostlar. Öncelikle El Salvador'la başlıyorum. Hatırlayın, geçtiğimiz günlerde El Salvador Başkanı Türkiye'ye resmi ziyarette bulunmuştu. Önemli antlaşmalara imzalar atılmıştı ve bu ziyaretten geriye dönüşler yavaş yavaş gelmeye başlıyor. El Salvador Türkiye'den yüksek oranda askeri teçhizat, ekipman alabilir. Bu kamuoyunun gündemine düşmeye başladı. Peki neler gidebilir El Salvador'a? Arkada El Salvador haritasını paylaşıyorum. Neler mi? Belki de belki İHA'lar, SİHA'lar ki çünkü Türkler İHA'lar, SİHA'lar üretim noktasında dünyada en iyi ülke pozisyonunda. Öyle böyle değil. El Salvador'un hem kara kuvvetlerini hem hava kuvvetlerini güçlendirme noktasında Türkiye El Salvador ortak askeri işbirliği adımları gelebilir. Tüm bunlar gelecektir. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Bir bakmışız ki yakın zamanda bizim Ankalar, Bayraktarlar El Salvador semalarında uçuyor. Haydi bakalım. El Salvador'dan geçiyorum. Hop, burnumuzun dibine nereye? Ermenistan, Paşinyan ve Paşinyan'ın Cumhurbaşkanı ne oldu? Ermenistan Cumhurbaşkanı istifa etti. Apar topar gelen bu istifada konuşulanlar şu. Ermeni basını diyor ki ve Rus basını diyor ki Paşinyan'a bir tepki olaraktan, Ermenistan hükümetine bir tepki olaraktan Ermenistan Cumhurbaşkanı istifa etti. Nedenmiş ola ki? Çünkü Ermenistan hükümeti, ikinci Paşinyan hükümeti Ruslarla yakınlaşmak bir yana Türklerle daha çok yakınlaşıyor. Daha çok yakınlaşmaya başladı ve buna bir tepki olaraktan Ermeni Cumhurbaşkanı istifa etti. Hadi bakalım güle güle. Bu durumda kötünün iyisi Paşinyan, Pişikyan bize lazım. Pişikyan'ın biraz daha Ermenistan'da iktidarda kalması lazım ki daha daha hızlı adımlar atalım. Çünkü Azerbaycan, Türkiye, iki devlet bir millet. İnşallah bir devlet bir millet. Çok ama çok önemli işlere imzalar atacağız. Türk diyarı, Türkistan, Azerbaycan, Türkiye üzerinden birleşecektir. Zengezur koridoru, Meyri koridoru. Onu açmadan Paşinyan sana gitmek yok. Ukrayna, Rusya, Amerika, NATO, İngiltere, Türkiye eksenindeki hızlı gelişmeler, Donbas krizi, Ukrayna krizi, Kırım krizi ve bu eksende gelen son dakika haberleri. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Rusya'nın Ukrayna'ya 20 Şubat gibi saldırma ihtimalinin olduğu iddia edildi.
Moskova ise 20 Şubat'ta Ukrayna'ya dalacak diyor Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı. O bir taraftan Zelenski yaptığı açıklamada ülkemizi işgallere karşı korumak için olağanüstü toplantı yapılıyor bugün ve bu toplantı alınacak kararlarla beraber ani bir şekilde Donbas operasyonu başlayabilir. Hani böyle kesik kesik Donbas harekatlar yapılıyor. Böyle vur kaç, attın kaçtın falan olayları ama şimdi topyekün Ukrayna ordusu Donbas'a girebilir. Ruslar da Donbas'taki Rus pasaportlu, Rusya destekli Ukraynalıları korumak için oraya harekat başlatabilir. Donbas'a öncelikle bir harekat, ardından Ukrayna yarım boydan boya işgal edilebilir. Hani Ruslar diyor ki Donbas'a Ukrayna giremez. Donbas ayrı bir yerdir. Donbas'taki bizim vatandaşlarımız Rus destekli, Rusya'yı <laughs> destekleyen insanlar. Ben Rus vatandaşlarını Donbas'ta korurum diyor Rusya. Ukrayna'da Donbas Rusya'nındır diyor. Arkadan da NATO gazı verdikçe veriyor. Özellikle gaz verenlerin en büyüğü İngiltere. İngiltere çok büyük gaz veriyor. Ve Donbas üzerinden 3. Dünya Harbi mi dersiniz ya da başka bir olay mı dersiniz? Çok büyük bir gerilim, çok büyük bir savaş patlak verebilir. Kremlin sözcüsü Peskov yaptığı açıklamada bu olaylar, bu gerilimler bu hızda devam ederse geri dönülemez noktada adımlar atacağız ve bu adımların sonucu herkes için acı olacak diyor. Şimdi Peskov işin ucunu gösteriyor aslında ama o bir taraftan İngiltere. İngiltere Amerika'dan 10 kat daha, 100 kat daha fazla gaz veriyor Ukrayna'ya ve İngiltere'den gelen açıklamalar. Ne diyor İngilizler? Uzun bacaklı İngilizler. İngiltere Başbakanı Boris Johnson. Ataları Çankırı'dan göçen Boris Johnson. Çankırı <laughs> Johnson diyoruz biz bunlara. Şaka bir yana, Johnson yaptığı açıklamada Ukrayna'nın Ruslar tarafından işgali Ruslar için ikinci bir Çeçenistan olacaktır diyor. Acı ve gözyaşı. Ruslar çıkamayacağı bir bataklığa girecektir diyor İngiltere. Şimdi burada İngilizler Rusları illa bir savaşa sokmak istiyor. İngilizler bunu yaparaktan acaba Çin, arka planda Çin'in önünü mü açmaya çalışıyor? Çin'in daha da öne çıkmasını mı istiyor ve Çin'in Rusları yutmasını mı istiyor? Uluslararası siyasette, uluslararası stratejide sadece bölgesel konulara odaklandığımız zaman geniş ölçekteki olayları kaçırabiliriz. Geniş çerçevede baktığımız zaman İngilizler, küreselci Çin, Çin'i daha da yaymak istiyor olabilir. Tam da bu esnada Rusya'dan İngiltere'ye kuvvetli, okkalı bir cevap geldi. Rusya, Büyük Britanya'nın kıyı sınırları boyunca devasa bir askeri tatbikat yapacak. Arkada yayınlanan haritayı paylaşıyorum. Rusya'nın en büyük askeri tatbikatlarından biri olacak olan bu tatbikat İngiltere'nin, işte Büyük Britanya'nın kıyılarının açıklarında gerçekleşecek ve bu da Rusların İngilizlere verdiği en net cevaptır. Hadi bakalım İngilizler, hadi bakalım uzun bacaklı İngilizler, sıkıysa gelin diyor Ukrayna'ya, Moskova İngiltere'ye.
Büyük gerilim. Bu cevap cevap üstüne cevap cevap üstüne işin ucu farklı, çok farklı bir noktaya doğru gidiyor ve İngiltere, Amerika Rusya'yı ekonomik olaraktan bastırmaya başladı. Rus para birimi ruble inanılmaz derecede çakılmaya başladı. Rus borsası çakılıyor ve Rusya acil bir son dakika önlemiyle beraber tüm döviz alımını durdurdu. Süresiz bir şekilde artık Ruslar döviz alamayacak. Döviz, doları, sterlini, eurosu, osu, busu. Hani bunun zaten biz benzerini çokçadır yaşıyoruz. Türkiye bu olayların bir benzerini çokçadır yaşıyor döviz noktasında. Ruslar da feriştahını yaşamaya başladı. Rusya'yı bitirmek için İngilizler bu savaşı başlatmak isteyebilir ve bu nedenle Çin Rusya'yı yutsun diye İngilizler Çin'in önünü açacak bu adımları atıyor olabilir. Olabilir, her şey olabilir ama Türkiye Ukrayna noktasında, Türkiye Kırım noktasında atacağı adımlardan vazgeçmedi, adımlarını atıyor. Bizler de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Türkiye-Rusya çalışması bir taraftan sürüyor. Türkiye-Amerika çalışması bir taraftan sürüyor. Türkiye-Ukrayna çalışması başka bir taraftan sürüyor. Türk devleti de tüm masalarda yerini aldı. Tüm masalarda da biz varız ve en azından en az zararla tüm bölgelerdeki siyasi haklarımızı ve uluslararası menfaat noktasında tüm milli çıkarlarımızı korumak için adımlarımızı atıyoruz. Atacağız da, atmalıyız da. Çünkü meydanı boş bırakırsak yamyamlar gelip hepsine ama hepsine çökecek. Tabii tüm bu olaylar yaşanırken Almanlar inanılmaz derecede Amerika'ya kafa tutuyor. Almanlar Amerika'yla dalga geçer gibi Rus tarafını destekleyen tarzda adımlar atıyor ve Ukrayna'ya hiçbir şekilde askeri yardımda bulunmuyor. Ukrayna'ya gidecek olan askeri yardımların Almanya üzerinden gitmesini engelliyor. Ve Almanlar diyor ki tamam biz de Ukrayna'ya çadır kurarız. Ne çadırı? İşte Sahra Hastanesi kurarız. Almanlara bak sen. Tamam siz savaşa girin Ruslarla. Yaralınız, ölünüz, osunuz, busunuz olursa aha da gelin bizim kurduğumuz Sahra hastanelerinde tedavi olun. Ey Ukrayna diyor Alman Hans. Vay Hans Hans. Acaba Almanya içindeki o derin devlet, Alman derin devleti Rusya'nın Ukrayna'ya komple girip oradan Almanya'ya kadar gelmesini ve Almanya üzerindeki Amerikan etkisinin bitmesini mi istiyor? Şöyle baktığımız zaman zaten Almanya'da Alman askerinden çok Amerikan askeri var. Olur mu? Olur, olur. Hani Rus postalları Almanya'ya girmez ama bu siyasi krizde, bu yaşanan krizde Amerika bir çıkış noktası, Almanya'dan topyekün çıkış yapabilir. Her şey olabilir. Takibe devam. İngiltere'yi anlattık. İngiltere ile ilgili ilginç ve komik bir haber. Ne oluyor? Büyük Britanya'da bir tane robot, elektrikli robot süpürge otelden kaçarak firar ediyor. Ne oluyor? <laughs> Aman Allah'ım. Sevgili dostlar, bu haber İngiltere'den. İngiliz basını yazıyor. Hem de BBC yazdı. Otelde çalışan bir tane robot süpürge, hani şöyle yuvarlak oluyor, koyuyor yerler, her tarafa gidiyor, temizliyor, geri gidiyor, yuvasına giriyor, içini boşaltıyor, geri çıkıyor falan filan. Bunlar var ya, biz daha almadık, görmedik. İşte o robot süpürge otelde çalışırken bir anda otelin kapısından can havliyle kaçıyor ve caddelerde basıp basıp gidiyor. Kurtarın beni, kurtarın dercesine gidiyor. <laughs> Ya BBC bir de böyle yazmış. Can havliyle kaçıyor demiş. Ulan robotun canı mı var? Varmış demek ki. <laughs> Vay İngilizler vay. Ulan ne yaptırdınız robota? Robot hala aranıyor. Robot bulunamadı. Sosyal medyadan robota büyük destek var. Seninleyiz ey robot. Oh. Hadi bakalım. Polonya'dan farklı bir haber. Polonya Cengiz Han hatırasına bir para basıyor. Gümüş para, arkada fotoğrafını görüyorsunuz. Cengiz Han. Ukrayna'da yaşanan büyük krizler, Rusya, Amerika, NATO, İngiltere, Türkiye tüm bu eksene dönen olayların ardından tabii bir diğer cephede Balkanlar, Balkanlarda patlamaya hazır bir bomba gibi. Balkanlarda da yaşanacak olası gerilimler, olası krizler nakış nakış işleniyor. Kim tarafından? Rusya tarafından. Rusya Sırpları destekleyerek, Rusya Sırplara askeri destek de vererek hem Bosna Hersek içinde hem Kosova'da bir ayrılma, bir parçalanma hareketi yürütüyor. Esasen Ruslar bakın diyor Amerika, bakın diyor Türkler. Eğer ki benim daha çok canımı yakarsanız ben de Balkanlarda da size ayrı bir cephe açarım diyor Rusya. Balkanlarda şimdi açılacak olan bu cephede Sırplar ne diyor? Sırplar Bosna Hersek'te ayrı bir devlet kurmaya doğru ilerliyor. Ordusunu ayırıp, polisini ayırıp Bosna Hersek'i bölmek istiyor, parçalamak istiyor ve hatta geniş manada Sırbistan, Büyük Sırbistan hayalleri kuruyor. Bosna Hersek'i, Kosova'yı Sırbistan'ın içine katmak istiyor. Bunu da Ruslar destekliyor. Rusların fışfışıyla bu adımlar atılıyor. Tabii Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Balkanlara yaptığı resmi ziyarette, gövde gösterisinde hepsine ama hepsine mesajları verdi ve Sırp Başkan Vučić geçtiğimiz günlerde apar topar nereye? Türkiye'ye gelmişti. Gelmişti, kafasını bükmüştü, imzaları atıp gerisin geriye gitmişti. Yakın zamanda Türkiye'de masalar kurulacak ve masalarda kimler olacak? Bir tarafta Kosova, bir tarafta Bosna Hersek Sırp liderler, bir tarafta Vučić, Sırbistan ve Türkiye. Tüm bu masa etrafında oluşacak olan adımlardan sonra Türkiye Balkanlarda huzuru tekrardan tesis etmeye hazırlanıyor. Balkanlar yalnız değildir diyoruz. Ata topraklarımız yalnız değildir diyoruz. Orası Boşnak kardeşlerimiz yalnız değildir diyoruz. Biz her türlü ama her türlü olaylara karşı hazırız ve dahi 90'larda yaşanan olaylara asla göz yummayacağız. Bu defa ezeriz.
Geçiyorum Yemen ve Arap Yarımadası. Arap Yarımadası'nda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yemen'de İran destekli Husilerden başı dertte belada. Esasen İran destekli Husiler Yemen'de bir ara saldırılarını nereye? Suud'a yoğunlaştırmıştı. Suudi Arabistan'a durmadan İHA'lar, SİHA'lar gönderiyor. Durmadan balistik füze atıyordu. Şimdi İran cepheyi genişletiyor. İran Husilere her türlü silah yardımında bulunuyor ve Husiler aldıkları bu silahları, İran'ın aldığı bu silahları nereye? Arapları susturmak için kullanıyor. Arap Yarımadası'nda önemli oranda saldırılar yapıyor ve bu defa BAE'yi, Birleşik Arap Emirlikleri'ni dizinin üzerine çöktürtmek istiyor. Kim? Husiler. İran destekli Husiler. BAE tutuştu, yandı, bitiyor. Bu yapılan en son saldırı esasen BAE'nin aklını pırttırdı. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri böyle turistin bol olduğu, refah, geniş, böyle huzurlu bir yer olarak dünyada lanse ediliyor. Ve Araplar işte paralar, gökdelenler, Burj Halifa o dünyanın en büyük gökdelenlerinden biri. Geçtiğimiz günlerde İran destekli Yemen'deki Husiler bu BAE'nin dünyanın en yüksek binasını vururuz diye tehdit etmişti. Ve ne oldu? Dün füzeler yollandı. İHA'lar, SİHA'lar yollandı. Tam vuracaktı ki havada imha edildi. Ama bu sadece bir ön gösterimdi. Öyle söylüyor Husiler. Esas saldırı yakında yapılacaktır diyor. Hazırlan diyor. Şubat ayında Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Arap Yarımadası'na resmi bir ziyaret olacak ve önce Suud'a ardından BAE'ye geçecek. Buralarda yapacağı ziyaretlerde yeni işbirliği antlaşmaları imzalar atılacak. Suud, BAE. Özellikle BAE Türkiye'nin önünde yahu yetişin, yetişin diye dilleniyor, konuşuyor. Suud'un, BAE'nin Türkiye'ye inanılmaz derecede ihtiyacı var. Öyle mi? Bin Zayed, Bin Selman, hadi bakalım. Tek tek geleceksiniz dedik ve dahi geliyorsunuz da. Gelin bakalım. Tekirdağ Çorlu Havalimanı'ndan Burkina Faso'ya, Cezayir'e bir kargolar gidiyor, uçaklar kalkıyor, gidip gidip duruyor. Acaba ne oluyor, neler gidiyor? Cezayir. Cezayir bizim dost ve kardeş ülkemiz. Cezayir'de önemli işbirliklerimiz var. Cezayir'de önemli adımlar atıyoruz ve Cezayir Libya noktasında tamamen ama tamamen Türkiye'nin yanında, Türkiye ile beraber. Cezayir, Türkiye her daim önemli adımları atmaya devam edecektir. Şimdi bu Tekirdağ Çorlu Havalimanı niçin önemli? Çünkü İHA'ların, SİHA'ların ilgili ülkelere satış yapıldığı yer orası. Orada kargoya konuyor, uçaklara, kargolara konuyor ve ilgili ülkelere gönderiliyor İHA'larımız, SİHA'larımız. Acaba Cezayir'e böyle bir şeyler mi gönderiyoruz? Yoksa Cezayir'den farklı farklı adımlar mı atıyoruz? Güzel, güzel gelişmeler mi oluyor? Şşş.
Güzel. Güzel işler oluyordur inşallah. İHA'lar SİHA'lar demişken Akıncı TİHA için ilk uluslararası satış antlaşması imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ama hangi ülke oldu açıklanmadı. Sır, sürpriz yapacağız, sürpriz. Bayraktar TB2 SİHA'larımızın 16 ülkeye satışı yapıldı. Ankalarımızın farklı farklı ülkelere satışları yapılıyor. Ama ve lakin Akıncı TİHA'mız, Taarruzi insansız hava aracımızın ilk yurt dışı satış işlemi yapıldı, imzalar atıldı. Şimdi medyada gezen iddialar şu şekilde. Birisi diyor ki işte Katar'da uçuş yapacak. Birisi diyor ki Ukrayna'ya sattık. Arkada size Ukrayna Büyükelçisi'nin kendi odasında, masasında paylaştığı fotoğrafı görüyorsunuz. Akıncı TİHA ve kuyruğunda Ukrayna bayrağı. Ama Bilal FZA der ki ben daha başka başka düşünüyorum. Çünkü daha işlerin yarım kaldığı yerler var. Ne Katar'ı ne Ukrayna'sı. Acaba Libya mı? Yurt dışı ilk Akıncı satışı Libya'ya olmuş olabilir ve hatta geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde Libya Genelkurmay Başkanı sessiz sedasız Türkiye'ye geldi ve bir yerlere ziyaretler etti. Oradan geri Libya'ya döndü. Ardından bu haber geldi. Libya'da yapacağımız daha çok önemli işler var. Daha halterin şalterini kapatacağız. Çünkü halter daha da tam akıllanmadı. Yavaş yavaş akıllandırmak için bu adımların sırası gelebilir. Ruslar bir taraftan Ukrayna'yı, Ruslar bir taraftan Balkanları, Ruslar bir taraftan Suriye'yi, Ruslar bir taraftan Ermenistan'ı, Karabağ'ı, Ruslar bir taraftan ise Libya'yı karıştırmak için adım atabilir. Biz de bunların atacağı adımların önünü kesmek için tedbirlerimizi alıyoruz. Akıncılarımız, İHA'larımız, SİHA'larımız, JİHA'larımız dünyanın dört bir tarafında göklerde uçuyor. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında biz de koşuyoruz. Tekrar koşuyoruz. Tekrardan geri geldik. İHA'larla, SİHA'larla, TİHA'larla, gemilerimizle, tanklarımızla, jetlerimizle, helikopterlerimizle koşuyoruz. Ve daha nelerimizle, nelerimizle koşacağız. Akıncı TİHA Libya'ya. Bekle bizi halter, şalterin olacağı günü. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.